Efeler bölgesinin halı yıkama sektöründeki öncü ismiyle birlikteyiz. Çetin Bey ile birlikteyiz. Şimdi Çetin Bey halı yıkamaya dair tüm değerli bilgilerini bizlerle paylaşacak. Merhabalar Çetin Bey, nasılsınız?
Merhabalar, hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sizleri ve güzel Aydın'ı gördük, daha iyi olduk diyelim. İlk olarak sizi tanıyalım. Kaç yıldır bu sektördesiniz?
Takriben 7 yıldır bu sektör hizmet veriyoruz. Aydın Efeler ilçesinde, yakında İncirliova ve Muğla ilimizde hizmet vermeye başlayacağız bu yıl itibariyle. 7 yıldan beri bu işte çalışıyoruz.
Evet. 7 yıldan beri halı yıkama sektöründe faaliyetlerinizi sürdürüyorsunuz. Halılar sizce nasıl yıkanmalı? 7 yıldır bu işte çalışan bir uzman olarak ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Bizim zaten bu sektöre girme sebebimizden bir tanesi eksiklikler gördüğümüz için biz bu sektöre girdik. Yani nedir eksiklerimiz? Yani biz düz halı yıkamıyoruz. Yani düz dediğim yerde halı yıkamıyoruz. Son sistem makinelerimizde, toz alma sistemimizde, kurutma sistemimiz olsun, kendi fabrikamızın düzeni olsun. Büyük bir yatırım yaptık. Belki abartı bir rakam ama milyon TL civarında bir yatırımımız var burada, Aydın'da. 2000 metre kapalı alanımız var. Gördüğünüz gibi arka tarafta. Toplamda 6500 metrekare. Firmamızın bulunduğu bölge 4000 metrekaresi açık, 2000 metresi kapalı. 3 aracımızla 12 personelimiz var. Aydın Efeler ilçesinde hizmet veriyoruz. Dediğim gibi ya neden fabrikamızın bulunduğu bölge şehirden uzak bölge. Neden uzakta çalışıyoruz? Bir, egzoz dumanından uzakta çalışıyoruz. İkincisi çevresel tozlardan, dış etkenlerden halılarımız kirlenmesin, daha hijyen gitsin müşterimize gibisiyle. İki tane işletmemiz var. Birisi fabrikamız, öbürsü de Aydın Merkez Cumhuriyet Mahallesi Stadyumu karşısında irtibat büromuz, ofisimiz var orada. Burada durduğumuz dönem takriben bir yıl oldu bu bölgeye geleli. Dönüşlerimiz çok güzel. Aydın Merkez Efeler'de Cumhuriyet Mahallesi Stadyumu karşısında merkez ofisimiz var, irtibat bürosu. Oraya gelip kendileri de gözleri görebilirler, yıkadığımız halıları. Gönül rahatlığıyla bizi tercih edebilirler.
Evet, Aydın halkının sizlere daha rahat ulaşabilmesi için bir ofisimiz var. Bir de işlemlerimizi yaptığımız aslında büyük bir alanımız var burada. Şu anda halıları yıkadığımız bölümde bulunuyoruz. Evet. Peki aldığınız halıların serüvenini merak ediyorum. Bir halıyı bir evden teslim aldıktan sonra o halıyı nasıl teslim ediyorsunuz tekrar?
Bir müşterinin halımızı aldığımız takdirde ilk işlem olarak dışarıda duran bir makinemiz var. Aydın'da ilk ve tek makinemiz. Toz alma. Yani buradaki toz alma mantığı şudur. Bir, halının gözle görülmeyen tozlarını alıyoruz.
Kimi hayvanseverler evlerinde kedi veya köpek besliyorlar. Bunların tüyünü alıyoruz. Halı çırpılmış ve temiz bir şekilde otomatik makinemize giriyor. Hiçbir halı başka müşterinin halısıyla karışmaz. Birebir halı yıkarız. Her halı kendi içinde ayrı bölüm yıkanır. Otomatik makine yıkanır. Sonra sıkma işlemi girer. Sonra arkada kurutma işlemi yapıp poşetle bir şekilde müşterimiz geriye veririz.
Halılarınızı burada sistematik bir şekilde yıkıyorsunuz. Sizin işinizi iyi yaptığınız kadar kullandığınız makinelerin de işini iyi yapması oldukça önemli. Evet. Kullandığımız makinelerin durumu nedir?
Makinelerimiz son sistem, bilgisayar kontrollü bir makineler, otomatiktir. El değmeden halılarımızı kendimizi yıkarız. 12 metre boyundadır. Aynı zamanda kurutma sistemimiz de aynı şekilde tek tek yıkarız ve kuruturuz halıları. X müşterinin halısıyla Y müşterinin halısı birbirini karıştırmayız.
Bu detaylardan sonra kullandığımız deterjanların da kalitesi bizler için çok önemli. Siz işinizi ne kadar iyi yaparsanız, makineler işini ne kadar iyi yaparsa yapsın, kullandığımız deterjan kaliteli değilse o halı da o kadar istediğimiz derecede iyi yıkanmaz aslında. Deterjanlarımızda da bu kadar iddialı mıyız?
Deterjan mı iddialıyız? Türkiye'de çok tanınan bir firma var. İsmini söylemeyeyim. Yurt dışında ihracat yapıyorlar. Bizim için övünç kaynağı aynı zamanda. Onların kullanmış olduğumuz, onlardan alıyoruz deterjanları. 3 ürünümüz var. Leke sökücümüz, şampuanımız ve yumuşatıcı adı altında. 3 tane işlemden geçiyor. Halılar yıkama döneminde. Yıkandıktan sonra sonuçları mükemmel bir şekilde tekrardan müşteriye gönderiyoruz.
Her şeyi dört dörtlük yaptığımıza göre bu işleri yapan ekibimizden de bahsetmemiz gerekiyor. Kaç kişilik bir ekibimiz var?
Toplamda 12 tane personelimiz var kış döneminde. Yazın daha bu sayı yükseliyor. %40 civarında bayan personel çalıştırıyoruz yanımızda. İşimiz ağır olduğu için çok bir bayan personel alamıyoruz. Ki istiyoruz almak ama işimiz ağır. Erkekler daha çok ağırlıkta çalışıyorlar. 4 tanesi şu anda bayan, 8 tanesi erkek personelimiz. Böyle çalışıyoruz.
Evet, profesyonel bir kadroyla da çalışmalarınızı sürdürüyorsunuz. Evet. O zaman size şöyle bir soru sorayım. Birçok halı yıkama firması var. Bizler sizi tabii ki biliyoruz. Aydın'ın aslında öncü firmasısınız ama öncü firma olarak sizden bahsediyoruz. Sizi diğer halı yıkama firmalarından ayırıp öncü konuma getiren şey nedir?
Bizi diğer firmalardan ayıran konum şudur. En önemli özelliğimiz bu arada. Bir müşteri diyalogumuz çok iyidir. En ufak şikayeti değerlendiririz. Birebir tekrardan gideriz, görürüz. Makine ekipman sahamız çok geniştir. Aydın'da iddia ediyorum kapalı alan anlamda. 2000 metre kapalı alanda yıkıyoruz. Demiştim biraz önce. 4000 metrekare açık alanda. Toz alma işlemi uygulayan tek firmayız Aydın'da.
Toz almadan sonra halı yıkıyoruz. Biraz önce bahsettiğim konu gibi hiçbir halıda toz, kıl, tüy bırakmadan tertemiz bir şekilde yıkıyoruz. Üçüncü özelliğimiz makine yıkama esnasında havuz dediğimiz bir sistem vardır bizim. Yani bütün halılar havuza girer. Sizin halı, bizim halı, X müşterinin halısı. O suyun içinden geçerek yani yumuşatma mantığında. Ama sizin halınındaki olan mikroplar benim halıya geliyor, bendeki X müşteriye gidiyor. Bizde böyle bir sistem yok. Makinemizden dolayı yok. Birebir yıkıyoruz. Hiçbir şekilde havuz sistemi kullanmıyoruz.
Evet, bu çok güzel bir sistem aslında kullandığınız. Peki biliyorsunuz tüm dünyayı etkisi altına alan bir pandemi sürecinden geçiyoruz ve hijyen bizim için oldukça önemli. Özellikle evimizde kullandığımız halıların önemi bizim için oldukça fazla.
Evet.
Sizin pandemiye dair aldığınız önlemler var mı?
Bizim pandemiden öncesinde aldığımız önlemler vardı. Bizim işimiz hijyen, temizlik yapıyoruz. Hizmet sektörüyüz ama hizmet sektöründen ziyade biz bir hijyen veriyoruz müşteriye. Temizlik veriyoruz. Biz bu halılar yıkama işlem bittikten sonra poşetleme, paketleme esnasında bir kuruluşla beraber hijyen virüse karşı komple halıları hijyenliyoruz, temizliyoruz.
Özel bir firmayla çalışıp dezenfeksiyon işlemlerini de gerçekleştiriyorsunuz.
Özel firma çalışıyoruz. Komple ilaçlatıyoruz. %100 hijyen olarak müşteriye geri gönderiyoruz.
Evet. Hijyen konusunda oldukça iddialısınız.
Çok iddialı.
Zaten olması gereken de bu.
Evet, çok iddialıyız. Yani bu korona hastalığından öncesinde bizim bu sistemimiz vardı. Da bu çıkınca kadar bizimki biraz daha yukarı çıktı. Daha çok dikkat ediyoruz.
Evet. İzleyicilerimizin sizlere daha rahat ulaşabilmeleri için ve sizlerin yaptığı işlemleri daha rahat görebilmeleri için bir sosyal medya hesabımız var mı?
Var EFE Star Halı Yıkama Instagram hesabımız var. Aynı zamanda Facebook hesabımız var. İki tane sosyal medya hesabımız var.
Buralardan izleyicilerim sizlere gönül rahatlığıyla ulaşabilirler. Efeler bölgesinde hizmet veriyorsunuz ama Aydın'ın birçok ilçesi var. Sizin hizmetiniz sadece bu bölgeye mi mahsus?
Şu anda bu bölgede hizmet veriyoruz. İncirliova ilçemiz var. Burada yakında, çok yakında ki bu sene olacak nasip olursa Muğla'ya da hizmet vermeye başlayacağız.
İnşallah en yakın zamanda hizmetleriniz gerçekleşir diyelim.
İnşallah.
Verdiğiniz değerli bilgiler için çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Çok teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık. Tekrardan hoş geldiniz.
Evet değerli izleyicilerimiz, sizler de halılarınızı gönül rahatlığıyla Çetin Bey'e emanet edebilirsiniz. Elinden gelen tüm desteği size sağlayacaktır. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere.